Selam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Başlıktan da anladığınız kadarıyla akşam rutinim videosuyla karşınızdayım. Evet, önümde zaten tonlarca. Bugün bol az malzeme değil de fazla bir bakım yapacağız. Çünkü az malzemeyle hep az yapınca insanlar sıkılıyor. Ve bugün sohbetli akşam rutinim gibi bir şey olacak herhalde. Bakımımızı yapacağız. En sonunda da sizlere güzel bir şeyler göstereceğim. Orası sürpriz. Sürprizlerimi de en son göstermek istiyorum diyeyim ben ona. Ben akşam yatmadan önce suyumu suyumu içtim. Ee, yoğurtlu port hani yoğurtla akşam yatmadan önce yoğurt, portakal yap, yapıyorum demiştim. Ama bu sefer de yoğurt yedim. Değişiyor. Bazen portakal suyu, bazen yoğurt. Yani o orası değişiyor. Hemen başlayalım bir tane. Sizler beni o kadar çok mutlu ediyorsunuz ki yorumlarınızı görüyorum. Ona, o sözleriniz beni çok mutlu ediyor. Çok çok teşekkür ederim. Tam bir yıldır video çekiyorum. Sizlerleyim. yüz sekiz defa abone olmuşuz. Çok çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz. Bir tanem canlarım. Saçlarımla oynuyorum da banyo yaptım. Babam ilk defa böyle gel saçını kurutayım tarayayım dedi. Biraz babamdan hiç beklemiyorum çünkü böyle bir şey. Ondan sebep biraz şaşırdım. Ve güzeldi, saçımı düz taradı ve fön, fön çekti, düzleştirdi. Anladınız siz. Hoşuma gitti. Onun için böyle saçımla oynuyorum bugün. Neyse, her şeyi bir kenara bırakıp Artık başlıyorum. Tonikle başlayacağım. Ama toniği de eğer banyo yapmadıysanız asla tonik kullanmanızı önermem. Elimde de pamuğum var. Asla önermem. Ama eğer banyonuzu yaptıysanız tabii ki de olabilir. Neden olmasın? Toniğimle başlıyorum. Saçımızı da tarayacağız. Onun için şöyle de tarağım var. Bir an önce başlayayım ve önerime geçelim. Şöyle aldım. Krem, kremleri tonikten sonra kullanıyorum ben. Ve bugün ilk defa makyaj yaptım. Daha doğrusu yaptım diyemem. Annem yaptı. Ama şey gibi hissettim. Böyle yüzümde yük taşıyormuş gibi hissettim. Özellikle gözlerim. Gözlerimin içinde çok yük taşıyormuş gibi hissettim. Zamanla alışırım diyorum. Ama annemler hala şey diyor. Ee, kızım daha erken değil mi? Falan diyor. Arkadaşlarım da şey dedi. Ceren çok güzel olmuşsun ama seni böyle görmeye alışkın değiliz dediler. Alışın. Her genç kız makyaj yapar. Arkadaşlarımla da görüntülü konuşuyoruz. Çoğu kişiyle. Bazılarıyla yani. Evet. Kirim. Bunu yaptıktan sonra çok sevdiğim lip balm'ıma. Bu aşırı güzel nemlendiriyor. Krem sürmeden hemen. Benim çok sevdiğim bir lip balm. Bir yıldır kullanıyorum. Hala bitmedi ama az kaldı, bitecek yani.
Evet. Renk, renksiz böyle hemen dudakların dudaklarınız nemlensin istiyorsanız kesinlikle bunu alın. Makyaj videoları da çok yakında. Pek yakında diyeyim. Denemeli alışveriş videosu salı günü ya da çarşambaya muhakkak gelir. Salı olmasa bile çarşamba gelir. Kesin bilgi. Çünkü denemeli alışverişi hep erteledim. Farkındayım. O videoyu benden çok istiyorsunuz. Onun da farkındayım. Onun için sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Denemeli alışveriş salı ya da çarşamba günü karşınızda olacak. Şimdi tonik olarak da bunu kullandım. Diğer konu toniğe daha başlamadım. Anneannemin aldığı toniğe. Hala bunu kullanıyorum. Çünkü bu daha bebek gibi yapıyor. <laughs> Bebek gibi yapıyor. Onu, bunu, bunu kullanmaya devam ediyorum. Şimdi nemlendirici kısma gelelim. Maalesef ki bu da bitmek üzere. Bunun böğürtlenlisini falan alacağım. Çilekli falan. Dediğim gibi bundan az kullanacağız. Şöyle elimde yedirdim. Diyete devam mı ediyorsun diyenlere ediyorum ama bir takım aksilikler oldu. <laughs> Çünkü çok çikolataya verdim yani. Verdim ve iki kilo aldım.
Çikolatayı çok seven bir <laughs> insanım. İnsanım ve e, biri bana dese Ceren şu çikolatayı gel beraber ye, ye dese hayır diyemem çünkü çok seviyorum çikolata yemeyi. Çikolatalı yaş pasta doğum günlerimde bile çikolatalı yaş pasta alın diyorum annem, anneme. Yani bilmiyorum, çikolata sevdamı bitiremedim bir türlü. Ama lakin artık bırakmam lazım. Çünkü çikolata da aşırı derecede kilo aldırıyor. Ama diyete devam. Ne, ne zamana kadar? Bir, bir iki ayda devam edeceğim diyet yapmaya. Yani spora devam. Modumuzu düşürmüyoruz. Devam ediyoruz. Şu an yetmiştim, yetmiş ikiye falan çıktım herhalde. Tartı da anneannemde. Anneanneme gidip tartılıyorum. Şöyle bolca sürüyorum. Evet, yoğun bir bakım yapıyoruz bugün. Akşamları genellikle böyle yoğun yapıyorum artık. Arka kremlerini çok çok seviyorum. Yatmadan geç dişlerini fırçalıyor musun? Di- Yatmadan önce dişlerini fırçalıyor musun diyenler olursa, çünkü her yatmadan önce yapmamız gerekenlerden tabii ki fırçalıyorum. Yani neden fırçalamayayım ki? Temizlik bu hayatta en önemli şey.
Dişlerimizin dişlerimiz fır-, fırçalamazsak çürür ve ağrı çekeriz. O diş acısını da ben çok kez çektim. Hala şu anda kırık diş var. Onun ağrısını hala da çekiyorum. Onun için dişleri de muhakkak yatmadan önce fırçalayın. Fırçala, fırçalarım. Saate bakmam lazım. Saat on oldu. Ben hala ayaktayım. Evet, bu da bitti. Ha, şunu sürmedik galiba. Şöyle kullandıklarımı kenara alıyorum. Aslında şu an bayağı bir cildim yoğun bir şekilde nemlendi. Onun için bundan da akacak. Saç saç saç. Saçlarım bu aralar aşırı dökülüyor. Haftaya saçlar gidiyor. Şöyle alnıma da alayım. Alnıma gelmedi. Evet, geri kalanını da elimde yedirdim. Evet, cildimizi pamuk gibi yaptık. Yumuşacık yaptık. Bakımımızı yaptık. Şimdi saça geliyoruz. Saç spreyimi de artık ablam da çoğu zaman kullanıyor. Ondan dolayı biraz azaldı. Şöyle elimle yedirerek uyguluyorum. İki tane sürsem bana yetiyor. Şöyle ben güzel koksun diye yapıyorum aslında. Evet, yetti. Şöyle hafif bir tarama yapacağım.
Bu arada ben banyomu da yaptım. Erken yaptım banyomu. Banyomu yaptığım için sıkıntı yok. Evet. Şimdi ilk önce şöyle bir düzelteyim kendime. Heh. Önerilere geçiyoruz artık. Sizlere bir parfüm önerim var. Tacımı da takmak istiyorum. Heh. Bir saniye olmadı. Evet. Takamadım. Hı, ha, şimdi oldu. Tacı Koton'dan aldım. Bana bu tacı takınca kırmızı başlıklı kız diyorlar. Önerime başlıyorum. Bu arada temizlik videosu çok isteyen oluyor. Onu da denemeli alışverişten sonra düşünürüm. Çünkü artık böyle bahara giriyoruz. Bahar temizliği yapmak gerek. Ee, odam da biraz kirli. Onu da ne zaman çekelim? Tamam, onu da bu hafta değil de diğer hafta cumartesi günü yapalım. Haftaya cumartesi temizlik videosu gelecek. Söz veriyorum. Bu hafta bu hafta denemeli alışveriş, bir dahaki haftada temizlik. Peki diyet videosu ne olacak <laughs> diyeceksiniz. Onu da düşünürüz. Şu an iki video aklımda var. Diyet videosu artık bir ay sonra gelecek. Çünkü çünkü size daha böyle güzel şeyler. Mesela Mesela ee, şort gibi kısa kollu falan yapmayı planlıyorum. Onun için onun da Mart'tayız. Mayıs'ta gelir büyük ihtimal. Mayıs'ta da Mayıs'a kadar diyet videosu gelmeyecek. Üzgünüm. Şimdi önerilerime geçelim. Öncelikle şu parfüm mor olması benim dikkatimi çekti. Hemen aldım. Şimdi çok sevdim. Acaba kokusu nasıl? Ablamındır bu, bu büyük ihtimal. Büyük ihtimal. Şöyle kokusuna bakmak amaçlı şöyle bir yedireyim. Oh, oh. Çok ağır kokuya asla ama asla tavsiye etmem. Almayın. Yani böyle güzel durduğuna bakmayın. Güzelliğine değil, güzel kokusuna bakın. Ama inanın ki güzel kokmuyor. Zaten koksa güzel derim. Kötü değil. Kötü demem. Ama şu an beğenmediğim için kötü diyorum. Armı almayın derim ben. Ee, ondan sonra şurada bir tane heh, buldum. Şöyle mavi bir şey, bir parfüm var. Trusar bir şey bir şey ya, yabancı bir şey yazıyor. Bunu galiba yeni aldık. İki hafta önce falan almış. Yani bir ay. Bir ay diyelim biz ona. Ben kokusuna bakıp sizlere. Hmm. Kötü demeyeceğim buna. Kötü demeyeceğim. Ama hafif bir ağır kokusu var. Ama böyle lavantalı ağır kokusu var. Ne bileyim, bir çiçek kokusunun var ama lavanta gibi geldi bana. Lavanta hafif, hafif. Hafif ağır kokuluğu var. Güzel, alabilirsiniz.
Alın. Bunu beğendim. Ama yine de ben böyle gül kokulu, çiçek kokulu, lavanta kokuları sevdiğim için buna kötü demiştim. Onun için bunu alabilirsiniz. Bunda sorun yok. Şimdi şöyle hiç başlı, hiç yeni oldu anlaşılıyor zaten. Arkadaşlar güzellikte bakım çok önemli. Ama dışarı çıkarken böyle mesela sarılma, sarılma gibi bir şeyler oluyor. Hoş geldin versem falan oluyor. Ondan sebeplerden ötürü güzel kokmak gerekiyor. Mesela merhaba böyle tok tokalaşmalar da oluyor. Yani dışarı çıkarken insanlarla hep böyle temas içerisinde olduğumuz için ben parfüm muhakkak kullanırım. Bunu da hemen bir deneyelim. Güzel. Güzel ama böyle içinize çekince içinize çekince resmen şey oluyor. Burnunuzun içine giriyor. Ama çok güzel bir tane parfüm. Yine yine lavanta. Yine lavanta koku, kokulu. Bence güzel. Alabilirsiniz. Kötü demiyorum. Güzel olmayan hiçbir şeyi hiçbir şey önermem. Bence güzel. Evet. Çok güzel kokuyor hatta. Bir diğer mi Cerition. Ee, bunu zaten ben çoğu zamandır kullanıyorum. Ama sizler için de şöyle iki fıs fıs sıkayım.
Bunu ben bir haftadır kullanıyorum ve bayılarak kullanıyorum. Bence bunu hep bütün gösterdiğim parfümleri boş verin, gidin bunu alın derim. Çok güzel. Ben memnunum. Sizler de böyle hafif kokuları seviyorsanız alabilirsiniz. Şimdi son şey, şeylerim. Arkadaşlar ben bu aralar bayağı bir uyku problemi yaşıyorum. Saate de bakmak istiyorum. yirmi iki yirmi beş. Şu an benim yatmış uyumam lazım. Ama bu aralar uyku düzenim sıfır. Onun için şöyle tavsiyeler verdiler bana. Kitap uyku getirir dediler. Ben de şöyle sizlere göstermek için üç tane kitap. Hangisini okuyorum derseniz şu şiir kapı, şiir kapısı, şiir kitabını çok sevdim. Konuşamadım, heyecanlandım bir anda. Şiir kitabını çok sevdim. Bunu bana Ebru arkadaşım vermişti. Hatta bu perşembe verdi. kırk yedinci sayfadayım şu anda. Bunun konusu ne? Ne? Erkek, yani erkekle kız ayrılıyor. Yani aşk meşk şeyleri istiyorsanız bunlar. Ben gece, gece yatmadan önce elime kahve alıyorum önüme. Kahvem yoksa da tek, tek okuyorum. Ve kitap gerçekten uyku düzenimi çok yerine getirmeye başladı. Yatağa yatıyorum, kitap böyle elimde düşüyor, uyuyakalıyorum. Yani faydası var. Bir diğer kitaplar önerim ise gece yatarken kitap okumak çok önemli. Sabah kalktığınızda da okumak çok önemli. Onun için öneriyorum. Cesaret veren başarı öyküleri. Bunları daha hiç başlamadım çünkü önüme bu kitap çıktı. Ama bunlar, buna da başlayacağım. Saate bakayım. Bıçağa yaklaşıyor. Artık yat-, yatmam lazım.
Bir diğeri de bu cesaret veren, bu da yolunuza ışık, ışık tutacak hikayeler. Bence bunları okuyabilirsiniz. Ben şu an bunları daha hiç başlamadım. Onun için bir şey diyemiyorum. Ama bu kitabı çok çok beğendim. Bence koşun gidin alın. Bu kitaplara bir şey diyemem çünkü daha okumadım. Acaba okuyunca yoluma ışık tutacak mı, tutmayacak mı? Orasını kitap bilir. Bir de bu var. Evet, bir videonun sonuna geldik. Benim için benim için güzel bir video oldu. Sizler benim ailem, arkadaşım, dostum oldunuz. Video çekmekten çok zevk alıyorum. Sizlerle sohbet etmek, size bir şeyler önermem, her şey beni çok mutlu ediyor. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni desteklemeye devam edin. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Beğen, videomu da beğenmeyi unutmayın. Küçük bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum ve bildirimden hemen haberdar olursunuz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bir tane. Kendinize iyi bakın. Size kocaman kalplerimi yolluyorum. İyi ki varsınız.